Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek tığ yelek modeli yapacağız. Şöyle göstereyim, ben bir kısmını yaptım sizlere gösterebilmek için modelimin oluşturduğum. Şöyle göstereyim, krem ipliğime yaptım. Şu renkte de sizin görebileceğinizi tahmin ederek bu rengi tercih ettim. Ee, Alize Angora Gold ipliğim arkadaşlar. Şöyle ince, hafif sakallı gibi bir iplik. Şöyle bu ipliğimi kullanacağım. Tığım üç numara, şöyle göstereyim. üç numarayla kullanıyorum ben arkadaşlar. iki veyahut da dördü de kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığına, bolluğuna bağlı bir şekilde hangisini tercih ederseniz size kalmış bir şey. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Başlamazdan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Son olarak da Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. İsterseniz şöyle alalım ipliğimizi ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar, önce modelimizin bu kısmından başlayacağız. Şöyle göstereyim. on iki tane zincir çekeceğim. Bir tane sabitlemek için çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet arkadaşlar, on iki tane çektim. Şimdi bir, iki, üç. İpim çok ince olduğu için de dört zincir çekerekten şimdi ilk çektiğim zincirle birlikte dört tane sayalım. bir, iki, üç, dört değil. Şöyle beşinciye batarak bakın bu şekilde arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte iki tane bacak olmuş oluyor. Şimdi her bir zincirimizin içine birer tane bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Batıyorum tekrar. Bu şekilde devam ediyoruz. Her önümüzdeki zincire birer tane ikili trabzan yaparak modelimizi oluşturuyoruz. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum. Yani arkadaşlar zincirle birlikte toplamda elde edeceğimiz bacak sayısı on üç olacak.
Bu sayıları değiştirebilirsiniz ama ben hani modelin en iyi görünebilecek şekilde yapmaya çalıştım. Şöyle her bir zincire birer tane bu şekilde yapıyoruz. Sonuncuyu yaptım arkadaşlar. Şimdi sayalım isterseniz. Şöyle bakın. Zincir ile birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Evet, on üç tane yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Eğer ipiniz veyahut da eliniz işte kalınsa üç zincir çekin. Benim ipim ince olduğu için zincir çekerken küçük çektiğim için dört tane çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde devam ettiriyorum. Bakın buradaki her bir şöyle göstereyim, başa batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle sayalım isterseniz. Burada kaç sıra yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi sıra yapalım arkadaşlar. Daha sonra model oluşumuna geçeceğim. yirmi sıraya tamamladım arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi bu tarafa geçeceğiz arkadaşlar ve şu kısmı yapacağız. Bakın şuradan başlıyorum. Şöyle zincirimi çektim. Burada üç tane çekiyorum. Buradaki gördüğünüz kısma üç tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç, zincirle birlikte dört ediyor arkadaşlar. Şimdi bu, bu şekilde devam edelim. Önündekine şöyle buraya da üç tane yapacağız. Yani bu şekilde üç taneye üçer tane batacağız. üç, altı, dokuz olacak. Bir de zincirle birlikte ona tamamlamış olacağız. Şöyle sonuncu olarak buraya da üç tane yapalım.
Evet, bakın arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çekiyorum. Bakın şuraya değil, birinciye değil, ikinciye atlayarak buraya bakın şu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Burada beş zincir çektim ama şöyle sabitlemeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir değil, ikinciye doluyoruz ve şu şekilde batıp buraya bir, iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekeceğiz. üç zincir çektik ve tekrar dibine aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapacağız. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tekrar zincir çektim arkadaşlar. Bir değil ikinciye şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluyor. beş tane zincir çektik. Tekrar doluyorum. Bir değil ikinciye batarak bakın ikili trabzan yapıyorum iki tane. Şöyle üç tane zincir çekiyorum. Ve tekrar iki tane ikili trabzanla devam ediyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, burayı yaptık. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bir değil ikinciye şöyle bakın bu kısma sabitliyorum. beş tane zincir çekiyorum. Şöyle doluyorum ve tekrar bir değil ikinciye batarak ikili trabzan yapıyorum. İki tane yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp aynı yere iki tane daha ikili trabzanla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. beş tane zincir çekiyorum. Bir değil ikinciye şöyle batarak oturttum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar arkadaşlar beş zincir çektim. Bakın burada bir, iki, üç tane kaldı. Fakat hani denk gelmesi açısından şöyle hiç atlatmadan buraya sabitleyecek şekilde batıyorum. bir, iki ve üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar devam ediyorum önündekilere de trabzan yapmaya. Buraya da bir, iki Ki bu ipin de arkadaşlar en kötü yanı sökülce, sökmek istediğiniz zaman çok zorlanıyorsunuz. O yüzden çok dikkatli örmek daha faydalı oluyor. Şöyle üçüncüyü yaptım. Tekrar bakın sonuncuya geldiğimde arkadaşlar hatırlarsanız diğerinde zincirle birlikte dört tane olmuştu. Biz de üç tane normal kendi içine yaptık ve tekrar son olarak da bakın şuraya batarak yapıyorum ve burayı da ona tamamlıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekelim ve ters çevirelim arkadaşlar. Modelimizin ilk görüntüsü bu şekilde. Şimdi burada her bir trabzana batarak on tane biz de trabzan elde edeceğiz. Kameramı netleştireyim. Şöyle arkadaşlar bakın. Her bir sıraya batarak, her bir sıraya diyorum, her bir trabzana batarak üste ikinci sıramı oluşturuyorum. Evet, şöyle bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Sonuncuyu da bakın şu şekilde şuraya yapalım. Kapattım. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın sadece iki tane. Şöyle şu çektiğimiz beşli zincirin içine batıp sabitliyorum. Şimdi burada beş tane çekiyorum. Evet, beş tane çektik. Burada yine dolamadan şu zincirin, bakın şu zincirin içine batıyorum. Ve şimdi tekrar bir, iki tane zincir çekiyorum. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi burada doluyorum ve şu yaptığımız trabzanların başına ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar burada iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi çektiğimiz o üç, üç tane çektiğimiz zincirin içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani üsttekinin sayısını dörde çıkarmış oluyorum. Tekrar üç tane zincir çekelim. Bu zincirin içine iki tane daha trabzan yapalım. Evet, iki tane trabzanımı yaptım. Art, trabzan artırma işlemine şimdi buradaki trabzan tepelerine tekrar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle sonuncuyu da yaparak tamamlamış oldum. Şimdi iki tane zincir çekelim.
Hemen şu dibine görüyorsunuz arkadaşlar, sabitliyorum bu şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyoruz. Şimdi bu beş zincirden sonra şuraya batalım arkadaşlar. Ve bir, iki zincirle bu şekilde yapacağız. Bakın şöyle göstereyim modelimizi. Şu kısmını oluşturduk arkadaşlar. Bakın şu kısmını devam ediyorum. İpimi birazcık aldım. Şimdi tekrar dolayalım. Buraları trabzan yaparak devam ettiriyoruz. İki tane yaptım. Şimdi zincirimin içine yapıyorum. Evet, dört tane yaptım. bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Trabzanlarımı devam ettiriyorum. Bu zincirin içine tekrar iki trabzan yapıyorum. Ve şöyle bu ikiye de yapıp dörde tamamlıyorum. Evet, bu şekilde bir, iki, üç, iki taneydi pardon arkadaşlar, iki zincir çekiyorduk burada. Ben beşe aklım gittiği için beş çekecektim az kalsın. Şimdi iki tane zincir çektim. Şu alttaki zincire sabitleyip şimdi beş tane zincir çekiyorum. beş tane çektim. Bakın şuraya batıyorum ve bir, iki tane zincirimi çekip tekrar şöyle buradaki trabzanlarımı dolduruyorum. Şu isterseniz biraz da ben anlatmayayım, siz izleyin. Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Şurada sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şuraya batarak sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum tekrar ve şuraya doluyup geliyorum. Buradaki trabzanlarımı tamamlıyorum.
Şöyle dokuzuncuyu yapıyorum. Ve zincirin içine de yapıp tamamlıyorum. Tekrar üç zincir çekerek ters çeviriyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar modelimiz, hani şöyle göstereyim. Anlamışsınızdır herhalde. Şöyle. Buradaki yaptığımız işlemi arkadaşlar devam ettirerek şu modeli elde ediyoruz. Yani şu kadarı burada iki sırada yaptığımızı tüm iki sıralarda uyguluyoruz. Bu şekilde modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Videom buraya kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir de Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.